Ben yirmi bir yaşındayım. kırk dört yaşında dul bir bayanla evlendim. Kendisinin de yirmi dört yaşında bir kızı var. Babam ise bu kızla evlendi. Böylelikle babam karımın kızıyla evlendiği için bu zamanda damadım olmuş oldu. Bunun üzerine kızım da babamla evlendiği için aynı zamanda üvey annem olmuş oldu. Hanımımın ve benim ellerinizden öper, geçen sene bir oğlumuz oldu. Şimdi oğlum hanımımın kızının erkek kardeşi oldu. Aynı zamanda babamın da eniştesi. Bir de üvey annemin erkek kardeşi olduğu için aynı zamanda dayı oldu. Yani anlayacağınız benim oğlum benim dayım oldu. Ondan sonra babamın eşi sene sonunda dünyaya bir erkek oğlan getirdi. İşte ondan sonra kafayı yemeye başladık. O babamın oğlu olduğu için aynı zamanda erkek kardeşim. Ve de kızımın oğlu olduğu için aynı zamanda benim torunum. Yani torunum benim erkek kardeşim. Ayrıca bir annenin evladının babası eşi olduğuna göre ben de eşimin kızının babasıyım. Ve kızımın erkek çocuğunun erkek kardeşiyim. Yani kendi kendimin büyük babasıyım.